Abi ben notlarımı aldım. Akşam en iyisini seçeriz artık.
Kesin benim önerim çıkacak kuradan. Şebnem.
Abi bence benim önerim çıkacak. Doğu.
Tatava yapmayın beyler. Benim yazdığım isim çıkacak. Makbule.
Var mısın iddiaya?
Varım.
Kaybeden kazananın her istediğini yapacak.
Tamam.
Ya bırakın bunları şimdi ya, boşa konuşuyorsunuz. Burada önemli olan anne ve babanın istediği ismin konulması.
Kemal amca haklı.
Bak şimdi mesela benim kızımın adını koyarken biz rahmetli Müzeyyen'le böyle oturmuş düşünüyorduk. O arada bir Meltem esti. Bak hemen aklımıza geldi. Dedik bizim kızın adını Meltem koyalım.
Yani o an fırtına olsaydı Meltem yengenin ismi Fırtına mı olacaktı? He? Oh, Fırtına yenge. <laughs>
Biz de sel koyalım o zaman abi. Potitom doğduğunda mahalleyi sel almıştı. Su baskını da olabilir.
Bana bak, ne saçmalıyorsun sen ya? Sel olur mu hiç?
Ya sana ne, çocuk koyuyor.
Ayfer nasıl Kadriye anne? Ay ışığı demekmiş.
Güzel, fena değil.
Ama yok. Selma. Selma nasıl?
Ay aman, aman evlerden uzak, aman evlerden uzak.
Niye, ne oldu ya?
Aman bizim köyde bir Selma vardı. Aman bir dedikoducu, aman bir dedikoducu. Dedikoduya bak köy birbirine katardı vallahi. Ay, evlerden uzak istemem.
Ee, e o zaman Cemre yazayım. Bak Cemre de güzel. Cemre gel kızım.
Yok. Bence bu olmaz.
Neden?
Yani bak düşünsene okula gidiyor. Orada böyle arkadaşlar böyle Cemre yere düştü, Cemre denize düştü, Cemre havaya düştü, Cemre toprağa düştü. Yok yok alay ederler kızım, olmaz olmaz.
Doğru. Alay ederler benim potitomla.
Dur bakayım, bakayım bir düşüneyim. Bak ben bir tane buldum aslında.
Ne?
Çiğdem. Ay güzel isim.
Hayır, Çiğdem de olmaz.
Ay Çiğdem niye olmasın?
Ya bu sefer de İzmirliler dalga geçer potitomla. Orada çekirdeğe Çiğdem deniyor ya. Gel potito seni bir çitleyelim falan derler.
Ay ne bileyim sen de mi haklısın ya? Bu isim bulma işi çok zor yani.
Ha bak ne diyeceğim. Geçen magazinde izledim. Ümit Erdem'in kızı olmuş. Adını Ses koymuşlar. Çok değişik değil mi?
Aa, enteresan gibi ses.
Hı hı.
Vah, güzel, bence güzel.
Güzel.
Koy o zaman, onu koy.
Yok. Olmaz. İleride büyüyünce aynı sınıfa falan düşerler. Karışır bu sefer öğretmenleri ses bir, ses iki falan der.
Ay haklısın ya bu Hatice, bu çok zor ya bu. Ne yapsak bilemedim ya.
Abiler dinleyin burayı. İnternette isim üstüne biraz araştırma yaptım. Aslında ismin o kadar da bir önemi yok. Bakın Shakespeare ne demiş? Gül dediğiniz şeye herhangi bir başka isim verseydik yine aynı derecede güzel kokardı.
Ya o Shakespeare'e söyle. Suyu fazla bulandırmasın Yiğido.
<laughs> Olur mu öyle şey ya Yiğido ya? İnsanın ismi önemlidir. Hayatta en çok duyacağı şey insanın ismidir.
Hüseyin, çekiliş sonucunu bize bildir. Kim kazanacak çok merak ediyoruz.
Kazanan belli. Ben sana ne yaptıracağımı düşünüyorum şimdi.
Sen yine de bu kadar emin olma. Çekilişten Şebnem çıkarsa ben kazanırsam sana bu kahveyi temizletirim, haberin olsun.
Ya bana bak. Teraviden sonra dörtlüyü kuruyor muyuz?
Kuralım Kemal amca.
Sonra kadar oynarız okeyimizi Kemal amca. <laughs> Özledik. <laughs>
Doğru söylüyorsun ya. Ee, o zaman ben gideyim bari. Bu arada bir bin adım daha atarım ha. Hadi bakalım, hoşça kalın.
Güle güle Kemal amca.
İyi günler
Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Biz de gidelim Şükrü. Şu çekilişimizi yapalım artık. İsim konusuna son noktayı koyalım.
Koyalım abi. Nokta koymak bizim işimiz.
Aslanım benim be.
Şey
Potito'nun adını belirleyeceğimiz bu etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yazmış olduğumuz kağıtları bu poşetin içine atıyoruz.
Ay çok heyecanlı.
Hayırlısı olsun inşallah.
Ben de çok heyecanlandım Hatice'm.
Ben de ben de.
Evet hanımlar beyler. Şimdi attıklarımızı güzelce karıştırıyoruz ve Potito'muzun ismini belirliyoruz.
Abi hadi çek artık. Kalbim dayanamayacak buna.
Çekiyoruz Şükrü, acele etme.
Abi umarım Yakup'un yazdığı ismi çekmezsin. Yoksa tüm kahveyi temizlemek zorunda kalırsın. <laughs>
Sus Şükrü. Çekiyorum.
E hadi çek artık Hüseyin.
Çekiyorum ve çektim. Alara.
Benim yazdığım isim çıktı. Alara.
Alara.
Ee, Yakup'un kahvesini kim temizleyecek şimdi abi?
Kimse. Sonuçta Yakup da kazanmadı Şükrü.
Ee, o zaman Hatice'm ne derse onu yapacağız.
Oğlum, Hatice dahil değildi iddiaya.
Alara.
Binlerce isim arasından elememi yaptıktan sonra Alara isminde karar kıldım. Yazdım attım poşete.
Ay ne kadar iyi olmuş ya. Gönlüne göre olmuş kızım ya.
Evet Kadriye anne. Kadriye Alara. Çok güzel oldu bence.
Zaten ilk ismini kimse kullanmıyor Hatice'm. Uyumsuz olsa da sorun olmazdı.
Anamın ismini şimdi kimse kullanmayacak mı Şükrü? He? Kadriye Alara olmayacak mı?
Abi ilk isim sembolik oluyor zaten. Çocukların çoğu genelde ilk ismini kullanmıyorlar. Tabii ki her yerde her zaman Alara kullanılacak.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kadriye anneye söylemeyelim Alara'yı kullanacağımızı, üzülür.
Ya çocuklar, yarın hastaneye gidelim artık. Ezanımızı okuyalım. Bebemizin kulağına adını fısıldayalım. <laughs> Kadriye Alara.
Tamam Kadriye anne, yarın Alara'ya gideriz.
Kadriye Alara.
Alara'ya işte.
Ee, sen sofrayı hazırla. Ezana az kaldı. Anam, garip anam benim.
Yavrum benim.
Anam.
Şimdi yarın Kadriye Alara'yı alıyoruz ve getiriyoruz inşallah.
Evet, Alara evine kavuşsun artık.
Kadriye Alara.
Kociş, sen de yarın git ilk fırsatta kimliğini çıkar Alara'nın.
Ya evet ya. Kadriye Alara gelsin artık eve bir şenlik gelsin, bir bebek sevelim ya.
Alara.
Kadriye Alara.
Alara.
Kadriye Alara.
He, ben de öyle diyorum zaten. Kadriye Alara.
Hmm. Abi vakit geldi. Gidelim mi?
Güzel Şükrü.
Ya nereye bu saatte? Daha yemeğinizi yemediniz doğru dürüst ya.
Yeter artık anneciğim, yeter.
Okey gecesi yapacağız Kadriye anne. Sahura kadar okey oynayacağız. Özledik vallahi.
Ardından milleti uyandıracağız anne. Şükrü, bu akşam performansımızı yüksek tutmamız lazım oğlum. Yarın bahşiş günü.
Merak etme abi. Bir iki ritim daha öğrendim ben. Performans yükseltmek bizim işimiz.
Aslanım benim, gel koçum gel.
<laughs> Hadi gidelim abi.
Gidelim.
Güle güle Kociş.
Görüşürüz.
Ya yemeklerini bile bıraktılar. Bu nasıl bir şey ben anlamadım.
Selamun aleyküm.
Hüseyin, iddiayı kim kazandı?
Hayallerin suya düştü Yakup. Çekilişten Hatice'nin istediği isim çıktı Alara.
Hazır mıyız beyler? He?
Hazırız Kemal amca.
He, hadi bakalım.
Kaç bin oldu Kemal amca?
Aa Yakup sekiz bin beş yüz oldu. Şimdi buradan giderken eve de bir beş yüz atarım olur dokuz bin. Ama benim bunu on bine tamamlamam lazım. Bir vesileyle tamamlarım.
Ya çocuklar bu okey oynamamız iyi oldu. Sağ olun.
Ne demek Kemal amca, her zaman.
Hayırlı sahurlar. <laughs>
Sağ ol Kemal amca.
Abi biz de yavaştan adımlayalım.
Aferin Şükrü. Dört elde sarıldın işte. Hiç bırakmadın da oğlum.
Hüseyin abi, mahallede herkes seni ve manilerini konuşuyor abi.
Ha. Tabii konuşacaklar oğlum. Yarın da bahşişleri konuşturacaklar.
Mani bizim işimiz iyi o.
Ama mahalleli kötü konuşuyor abi. Hiç memnun değiller manilerden. <laughs>
Bana bak, onlar ne anlar oğlum maniden? Biz yeni bir akım geliştirdik. Gidelim Şükrü.
Gidelim abi.
Geliyor! Geliyor! Davulcuların efendisi geliyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.